Merhaba arkadaşlar, biz hemen oyun oynuyoruz.
Merhaba çocuklar. Hamza ne yapıyor?
Arkadaşlar yakalama geliyor.
Ay ambulans. Bakın.
Yakaladık sizi.
Ne bunlar? İçine su doldurdu. Su balonları. Hepsi rengarenk.
Bakayım.
Çok güzeller değil mi? Kaç tane var? Kırmızı kaç tane var?
Hı.
Üç tane varmış. Sarı varmış, yeşil varmış, mor varmış, pembe varmış. Kırmızının İngilizcesi neydi Hamza Alp?
Red.
Red. Sarı? Yellow.
Yellow.
Mavi?
Blue.
Blue. Yeşil?
Green.
Evet, aferin sana. Şimdi polis ışığı yap bakayım. Ne renklerden?
Kırmızıyla mavi.
Mavi.
O buradan da ha. Arkadaşlar gördük, şimdi onu yakalayacağız.
Ay gene geliyor, sizi yakalayacak çocuklar. Ambulans geliyor, ambulans geliyor. Viu, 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 viu. Ya lütfen ama.
Ya bunlarla polis arabası yapacağım ben.
Polis arabası mı yapacaksın onlardan?
Evet.
Nasıl yapacağım? Polis arabasının ışığını yapacaksın.
Hayır.
Evet.
Hayır. Dün. Dün. Biraz böyle. Sonra kırmızı tekerler. Bir
Bakalım ne yapıyormuş. Kırmızıdan ne yaptın şimdi öyle?
teker.
Teker. Ay babamız sattı. Ay.
Baba. Bu işi teker.
Yeşil teker.
Bu da blue teker.
Blue teker.
Hayır, blue teker değil. Mor teker.
Mor teker.
De.
Yeşil teker. Kırmızı teker.
Puh.
Yine mi kırmızı teker?
Hayır.
Yine kırmızı teker galiba.
Ben robot yapıyorum.
Robot mu yapıyorsun? Vaz mı geçtin şimdi?
Evet. Robota sokun.
Ama su balonlarından robot yapıyor Hamza. Onlar bir patlarsa var ya, halıyı düşünemiyorum.
Bunu böyle koyacağım ve böyle koyacağım ve böyle ve
Koyacak mı? Ay inanmıyorum. Kaç tane kaldı? Üç tane pembe. Eh. Ay. Bir sürü. Aa, robot oldu. Hakikaten robota benzedi. Ayakları var, kafası var. Tabii biz tersten bakıyoruz. Onu nereye koyacağım? Kafa, o ne?
o onunla uçuyor.
Uçuyor. <laughs> Onunla mı uçuyor?
İki tane kafası var.
İki tane mi kafası var?
Evet. Bak.
Hmm. Ha tamam, iki tane kafası var. Değişik bir robotmuş bu. Tamam. Hadi bay bay yap arkadaşlarına.
Bye bye. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Aa!